Çayda her yıl onda bir kadar budama yapılıyor. Gençleştirme budaması daha kaliteli, daha sağlıklı olsun diye. İlk başlarda sabah geliyorduk, bu şekilde dipten kesme makasıyla çaylıkların dibini görerek tek tek problemli olan dalları alıyorduk. Aralarda çay oraklarıyla çekiyorduk. Güzel bir budama yapıyorduk. Sonra, sonra dedik ki işi niye büyütmüyoruz? Niyeyse böyle çit budama motoruyla bu işi yapmaya başladık şöyle. Sonra bu da bizi kesmedi dedik. Biraz da tehlikeli olsun. Geçtik başka bir şeye, onu göstereceğim. Motorlu tırpanın ucuna taktık bir tane testere. Bir yerimize geldiğinde rahat kessin diye vurduk çayın dibine. Ve büyüdükçe küçüldük abi.